Herkese selam. Bugün çok şok edici bir şey öğrendim. Arkadaşlar, kreatörlük programıyla ilgili, P K X D kreatörlük programıyla ilgili çok önemli bir bilgi edindim. Bunu size paylaşmak istiyorum. Hadi hemen geçelim. Önce arkadaşlar, en altta şurada Creators programına basıyoruz. Buradan Take Part'a basınca arkadaşlar, başvurular geçici olarak kapalıdır. Yakında tekrar burada olacağız. Resmi kanallarımızı takip etmeye devam edin diyor. Yani arkadaşlar, başvuruyu geçici olarak kapatmışlar. Benim birkaç tahminim var. Birincisi, o bin abone şeyi için belki bir hazırlık yapıyorlardır. İkincisi arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir aralar kreatörlük programında bir sıkıntı çıkmıştı. Bir günde yetmiş beş kişi kreatör olmuştu. Bu yüzden de düzeltmek için de kapatmış olabilirler. Ama bence bin abone şeyi için kapattılar diye düşünüyorum. Bay bay.